Bugünlerdeki zorlukları yaşamasınlar diye bir büyük mücadeleyi veriyoruz. O gün biz o dayanışmayı gösteririz. Sordular, peki bizim mitinge gelir bir selamlar mısınız diye. Dedim ki alnından ter akan, o terden bereket fışkırtan, emeğiyle geçinen emekçiyi selamlamayacağız da, emekli olmuş da hakkı yenilen emeklileri selamlamayacağız da kimi selamlayacağız? Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tertip Komitesi'ne, Tertip Komitesi'ni görevlendiren Yurttaş Birliği'ndeki 74 sivil toplum örgütüne, bu mücadelede bizimle birlikte bu meydanda olan tüm siyasi partilere, sendikalara, derneklere, tüm yapılara ve bu meydana bütçe görüşmelerinden 2 gün önce gelip bütçe hakkını talep eden, haykıran herkese dayanışma duygularımızla selamlıyoruz. Hepiniz iyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyoruz. Bütçe hakkı insanlığın en önemli kazanımıdır.